Ben buradan yakalarım, kaçmazlar.
O çok güzel.
Sen yakalayacaksın.
Ben yakalarım, kucağıma alırım onu. Benim Göktuğ'la Talha gibi.
Sizin de olacak inşallah böyle. Allah nasip ederse. Ben sana benim
<laughs> İster misin Talha? Talha ister misin?
Neden? Ne?
Böyle böyle bebekler olsun, kuzular.
İsterim.
İstersin değil mi?
Bebek acıkmış.
Ama çok kötü kokuyor. Hayır, hayır.
Ama bu kadarcık kokudan bir şey olmaz ki.
Şöyle bak, camı açık oradan mesela havalanıyor.
Bizim de kendi kokumuz var, bunların da kendi kokusu. Ben sana demiştim ya, hayvanlar koklayarak birbirlerinin kokusundan anlaşıyorlar diye. Bu kokuyu salgılamak zorundalar birbirlerini tanımak için.
Aa, çişin üstüne basıyor.
Bassın, bir şey olmaz.
Anneciğim onlar öyle alışık.
Oğlum sen niye beni emiyorsun ya?
O da istiyor.
Onu daha yeni anne emzirdik ya sana. Bak bak üstüne bak.
Ay kuyruğu görüyor musun? Ne kadar mutlu Talha kuyruğunu sallıyor mama yerken.
Evet.
<laughs> Nasıl yapıyor? <laughs>
Böyle.
Bunun adı Bahar.
Senin var ya. Bahar mı?
Yani bunun adı Bahar.
He, Bahar'ı getirmişler bak. Yok yok kaçma kuzucuk gel. Kuyruk sallıyorlar bak.
Ya siz bunları nasıl besleyeceksiniz böyle kaçarsanız?
Evet sana vereceğim, sen böyle yedireceksin onlara. Bak tırmandı.
Seveceğim, seveceğim.
Bak tırmandı, gördün mü?
Bitti kızım, bitti. Bir tane daha hazırlayacağım. Bitti annem, bitti.
Çabuk bitti.
Yok, cuk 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 cuk. Tamam annem getiriyor. Kaç Göktürk, kaç kaç.
Kaç kaç kaç, çıkacaklar kaç.
Kaç. Kaç geliyorlar, kaç. Kaç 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 kaç. Ah bu baş belaları. Ah.
Sıkışacaklar araya.
Bağırma.
Bak mamayı yediler bitirdiler bak. Bak nasıl hareketlendi, gördün mü? Cama atladı, gördün mü? Aslında bu camdan aşağı düşmez değil mi?
Atlar. Yok, daha o kadar zıplayamıyor.
He, zıpladı geri düştü.
Ama büyüdüğünde hemen hızlı.
Tabii bir 15 gün sonra falan onları dama salarız artık. Yani
He, bunlar ne kadarlık şimdi?
Ben korktum.
25'inde doğdular.
Daha yeniler.
25 Şubat'ta. Bak oraya az bir şey yem koyduk.
He, alıştırma yapıyorsun.
Yukarısı var. Aa bak ayağa takıldı. Bak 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 manyağa bak.
He, orada kaldı değil mi?
Ha. Dur çıkar o kendini.
Ha, girdi ya içine.
Yatağına girdi.
Ha, yatağı da var. Onların ikisi sığıyor mu oraya?
Hı hı.
Ay, sıcağına yatar bunlar birbirine.
Hı.
Ay çok komik bunlar.
Göktuğ nasıl bebekler? Beğendin mi bebekleri?
Bebek. Şimdi yine doğ.
Bebek beğendin.
Doğ. Ama.
Ha bak size ses verdiler. <laughs> Benimkiler de meylemeye başladı.
Öyle kızı sesini çıkartamadım. Diğeri de atlamaya çalışıyor.
Gebenin biberonunu böyle mamasını da böyle yapıyorsunuz zaten değil mi?
He, aynen aynısını yapıyoruz.
Allah!
Aynı. Bunlar yalnız çabuk büyüyorlar, çabuk alışıyorlar.
Evet.
<laughs> Bizimkiler yıllar alıyor.
Ben Spiderman!
Ya.
Bu keçiyi görünce Göksu da aklına geldi.
He. Ay, ay.
Uyandırmadı ya.
Yok yok yok, gelme gelme.
Kapıyı açtım yanlışlıkla.
Gelme kuzucuğum, gelme.
Anne.
Gelme kuzucuğum.
Anne yanlışlıkla kapıyı açtım.
İşte popona dikkat et. Kapının kolu da pek sağlam değil Aslı.
30 yıllık olunca.
He, ev 30 yıllık değil mi? Kapıya yüklenmeyin bak, çişin ortasında yüzüstü düşmüş olabilirsiniz her an.
Ne bu?
Hadi bakalım ikinci mama.
Şimdi ikinci mama geliyor. Çekilin, izin verin teyzenize.
Allah!
Gel aşkım.
He? Kuyruk sallıyor, gördüm nasıl mutlu mama yerken.
Ay. Yere içmiş miydi?
Yok, o doyurmuş.
Diğeri annemdi. O başka annelerden emzirdi.
O annesinden yemiş.
Aha.
Geliyor mamaya. Aha geliyor, bacakları kıracak.
İç oğlum.
Çok heyecanlandı Talha.
Evet.
Hadi bir tane.
Aa, bize gelecek anne.
Evet.
Hadi.
Korkmayacaksın Talha'cığım.
Yemeyeceğim mi? Doydun mu?
Korkacak bir şey yok. O da Göktuğ gibi düşün yani.
Aşkım doydun mu aşkım?
Göktuğ ayağını oraya koyma.
Doldu.
Çamurlu oraya. Evet.
Diğerini de öyle beslese. Bak doldu.
Kabul etmiyor biberonu.
Doydu annem, evet.
Doldu.
Biberonu kabul etmiyor.
Bu abone.
Ama senden korkuyor çocuk ha. Usludur 2 dakika.
Bak.
Girdin onun içine şimdi zıplıyor.
Çıkmaya çalışıyor.
Ay Allah'ım ya.
Şimdi yetiyor mu buna iki biberon?
Hı.
Kuyruğa bak, göbüş doydu ama Aslı bak.
O acıkınca şey yapıyor zaten.
Göbüş şişti biraz.
Sesleniyor.
Ha. Aha, atladı.
Ya korkma kızım gel. Gel.
Oha.
Atladı.
Kardeş çok yaramaz bu kardeş.
O daha sanki iri Aslı.
Hangisi?
O.
Bu daha uzun boylu.
Ama o doldu.
Hı hı, daha iri.
Ah ah ah. Ah, ah.
Bak yemiyor, kaçıyor, gördün mü?
Yemiyor. Yemiyor ağzına tükürdüm Mehmet Ali. Ah kızım al sen azıcık kaldı.
Hayır, dışarı çıkmak yok. Hayır, hayır, hayır. Korkma.
Gelecek.
Hayır, hayır, hayır. Aşkım çıkmıyorsun. Hayır.
Aşkım şunu bitirir misin?
Hayır, hayır.
Hadi. Neyse birazdan veririm bunu.
Hayır, çıkmak yok. Hayır. <laughs> Evet, baba da geldi, dayanamadı.
Baba,
Bak çok tatlı.
Allah aşkına biraz verir misin?
vermek istiyorum.
Sev kafasını, kafasını sev.
Ah bak bu dişi.
Hı hı.
Gel gel gel, çok
Dile bak.
Baba bu
Bak.
tatlı.
tatlı.
Evet, sev sev sev
Bak Tala.
Çok tatlı.
sev sev.
Bak bak bak.
Tala bak.
Sev diyorum sev. Kız kafasını ayaklarını yiyor ha.
Bak yanağına koyuyor.
Baba buraya kadar.
Oh my.
Hı.
Ha, bak babiş nasıl kaldırıyor.
Anneleri gitti, anne sevgisi bekliyorlar.
Baba vermek istiyorum ama.
Evet. Sev anneciğim, bir şey yapmaz.
Ama korkuyorum.
Kafasını da sevebilirsin.
Bir şey olmaz.
Ay.
Daha onların dişleri yok anneciğim. Var mı? Varmış, pardon.
Ama acıtmazlar.
Düştü.
Evet. Düttü, kendi kendine dütürdü.
Ama bilerek düştü.
Bütünü sevdim.
Ay kendi kendine gel.
Gelme gelme.
Hayvan sevgisi bu kadar işte, anlatılamazdı. Bundan daha iyi.
Bak böyle böyle yap.
Yaşanıyor şu anda.
Bak böyle böyle.
Böyle böyle yap. Göktuğ bak böyle böyle yap. Taner sen de.
Aa, ben korktum.
Korkma korkma.
Yaptım. Yapacağım da.
O herkes de meme arıyor şimdi. <laughs>
<laughs> Kimi bulursa yapışır söyleyeyim mi?
Herkes de meme arıyor. Bak. Bak.
Aa, sırrı.
Isırmıyor, emmeye çalışıyor.
Nereye gidiyorsun nereye?
Ha, acısı ağzına soktum bak, acısı acıtır.
He, bak emmeye çalışıyor elini teyzenin.
Ay, ay.
Lan o kadar büyük şeyler.
Damakları o kadar güçlü ki var ya.
He. Kız bunların da öyleydi ki bebekken elimi bir alıyorlardı. O kadar coplatıyorlardı ki sertti ki damaklar.
İkisini tutamam, birini salıp tutmaysan.
Aynı yani bunlar.
Kapatacak mı? Ben de kaçayım.
Sen bilirsin.
Ben şeyi tatlıyı ıslatmam lazım.
Kaçın bebekler gelmesin.
Şerbetlemem lazım.
Kaçın.
Seni azgın seni.
Hemen geldi hemen.
Heh.
Evet kapıya tırmandı gördün mü Göktuğ?
Bizi çıkaramayacağım.
Bu poşet de delinmiş, aşağıdan poşet
Evet gittiler.
Altında bir şey yok.
getirmiş.